Onur ya, bu Suudi Arabistan Avrupa Birliği ile anlaşmış. Avrupa'yla daha doğrusu.
Gürcistan'a verdiler serbest dolaşım hakkı.
Çok moral bozucu değil mi ya?
Sırplara verdiler, Suudilere verdiler falan filan. Şimdi biz de şey alamıyoruz, randevu alamıyoruz. İşte zaten düşünebiliyor musun?
Ha.
Pasaportundan utanan insanların gelip bizim burada bir ev alarak 250 bin dolara vatandaşlık aldığı, sonrasında evi 400-450 bin dolara satıp cehennem olup gittiği bir dönemden geçiyoruz yani. Hani adamlar bizden alıyor, vatandaşlığı da alıyor, evi de neredeyse iki katına yakın bir paraya satılıyor.
Evet.
Ondan sonra gidiyor. Yani ne diyeyim yani saçma sapan bir şey var, sistem var. Hele bu ya onu bırak bak başka bir şey söyleyeceğim. Geçen gün İYİ Parti Grup Başkan Vekili NATO görüşmesine gidecek. Vize istiyorlar. Vize istiyorlar. Diplomatik pasaportu var. Cemal Enginyurt NATO için gideceği yerde vize istiyorlar.
Nereye gidecek?
Diplomatik pasaportu olmasına rağmen. Artı Cemal Enginyurt geçen aynı sıkıntıyı çekmiş. Yani düşünebiliyor musun? Milletvekillerine bile bugün geliyor yeri geliyor sıkıntı çıkıyor. Diplomatik pasaportu olan vekillerden bahsediyorum. Hani birebir temasta olup ve gidip gelmesi gereken ki vatandaşın çektiği sıkıntıların ne olacağını siz tahmin edin.
Evet.
En son İsviçre'ye gittiğimde var ya bu işte Others. Others'ta duruyoruz hep beraber. Bütün cemil cümle. Ya herkes yanımızdan böyle kayıyor. Paralı otoban gibi geçiyorlar. Biz de bekliyoruz. Cem Yılmaz diyor yani keçi kılından peynir falan hep <laughs> beraber bekliyoruz.
<laughs> Bak, şen gelme vizesi Türklere özel, şen gelme.
Adam evet, vallahi bak, vallahi Zürih'te en az bir saat kuyruk bekledim. Bir saat kuyruk bekledim.
Ay çok.
Ondan sonra dedim şurada deli taklidi yapıp şu yanındaki kuyruğa kaynayayım falan dedim. Yemediler. Hani birinin çocuğunu alacaktım o anda diyecektim ki bu çocuklar işte çocuk olunca öncelik veriyorlar falan.
<chuckles>
Ondan sonra ciddi söylüyorum yani olamaz böyle bir şey ya.
<chuckles>
Bu gerçekten hani izah olmayan şeylerin mizah olur diyorlar ya aynen de öyle.
Maalesef.
İmamoğlu'ndan bahsediyordum. Üzerine ben geldim.
Şu İmamoğlu'nun aslında birazdan o siyaseten meselelerini anlatacağım. O da çok röportaj da vermiş, tweet de atmış. Dün Cumhuriyet'te vardı.
Evet.
Bugün mü? Bugün vardı galiba. 23 Nisan özelinde kendi çocukluğunu anlatan çok güzel bir röportaj vermiş. Valla ben seninle konuştuğumda hep şunu diyorum ya ekonomik rakamlara.
Evet.
Allah'ım, ya Rabbim bir İmamoğlu uğruna ne güneşler batıyor diye. Ekonomi biraz tam olarak bu model, bu burada yani.
Evet. Aynen.
Bir İmamoğlu uğruna ne güneşler battı ve batıyor.
Önce şuradan başlayayım ben. Şimdi bütçenin 2025 bütçesinin ki bütçeyi ezbere bilen bir insanlardan bir tanesiyim 2025 bütçesini. 3 aylık gerçekleşmesine baktık. Ocak, Şubat ve Mart ayının gerçekleşmesine baktık Bahar.
Hı hı.
Ocak, Şubat, Mart ayı 2024 senesinde bütçe giderleri 2.1 trilyon liraymış. Bütçe giderleri 2.1 trilyon liraymış. 2025'in ilk 3 ayındaki gerçekleşme tam 3.1 trilyon lira. Yani %45'lik bir artış var. Şimdi ben soruyorum buradan. Diyorum ki madem kamusal mal ve hizmetin bile %45 enflasyona kurban edildiği bir dönemde emekliye %15, asgari ücrete, emekçiye %30 verme fikri kimden çıktı? Yani bugün kamusal mal ve hizmet bile ilk 3 aylık gerçekleşmelerde gösteriyor ki %45 enflasyon yaşamış. Demek ki sen 3'te 1 oranında zam vermişsin. Bu birincisi. İkinciye geliyorum. Faiz giderleri Bahar. Hani biz böyle çok iyi durumda olduğumuzu söyleyip ya bak dolar artmadı falan filan diyoruz ya, carry trader'ları finanse ediyoruz. Bak bunun yavaş yavaş faturaları çıkmaya başladı. 2024'ün ilk 3 ayında
Mehmet Şimşek mesaj atmış şey yaşandı diye, para girişi başladı yurt dışından diye. Ben çok merak ediyorum nereden girdiğini.
başla tabii. Anlatacağım şimdi, hiç merak etme. 2024'ün ilk 3 ayında Ocak, Şubat ve Mart aylarında faiz giderimiz Bahar tam 250 milyar lira. Faiz giderimiz. Tamam mı? 250 milyar. Bu sene ilk 3 ayda ne kadar biliyor musun? %85'lik bir artışla 464 milyar lira. %85.2'lik artış. Tamam mı? Bak şimdi olaya bakar mısın? Ödediğimiz faize bakar mısın? Ve bu 1 trilyon 950 milyarı rahatlıkla geçecek. Rahatlıkla geçecek. Üçüncü kaleme geliyorum. Bütçe giderleri verdik. Faizi verdik. Şimdi bütçe açığını söyleyeyim. 2024'ün ilk 3 ayında bütçe açığı 510 milyar liraydı. 513 milyar liraydı, özür dilerim. 2025'in ilk 3 ayında bütçe açığı tam 710 milyar lira Bahar. 710 milyar lira bütçe açığımız var. Sene sonuna kadar hedeflenen bütçe açığı 1 trilyon 950 milyar, 930 milyar. Yani sen bu şekilde gittiğin zaman sene sonuna kadar 2.8, 2.9 trilyon bütçe açığı veriyorsun. Tamam mı buraya kadar? Bir kere gerçekleşmelerde ilk 3 ayı gördük ki bütçe hedefleri de tutmamış. Onu görüyoruz. 3 aylık daha. Bu daha ilk 3 ay. Şimdi bugün baktığında sen bu faiz yükünden kurtulmak için, sen bu faizle para yetiştirmek için ne yapıyorsun? Para basıyorsun. Emisyon, emisyon, emisyon. Bunun sonu nereye gidiyor? Enflasyona gidiyor. Şimdi sen bazıları diyorlar ki neden faiz arttırıldı? Şimdi oraya da geleceğim yavaş yavaş. Bu arada soracağım bir şey var mı? Ben gene kaptırıp gidiyorum sol şeritten de.
Valla aslında şöyle var, araya parantez açmak babında belki olabilir. Hani bir izleyicimiz demiş ki memura verilen %12'yi unutmayın. Bir izleyicimiz de demiş ki, bir izleyicimiz de emekli maaşıyla yarım altın alamıyor, ya siz ne anlatıyorsunuz demiş.
Doğrudur. Aynen.
Bak dün Hakan Bayrakçı vardı, dedi ki ben dedi araştırdım, sandığa gitmeyenler, oy kullanmamak için daha çok ve kararsızlar hep emekliler dedi.
Ya, emeklinin siyasetle de hani yaşamla bağı parasızlıktan dolayı koparken siyasetle de kopuyor. Yani bu bağlamda hani buna da bir katkı sunarsan çok sevinirim.
Şimdi tabii ki şöyle bir o konuyu da ele alalım. Hakikaten çok ciddi bir insanların alım sıkıntısı var. Ve bugün yapılan faiz artışı, şimdi normal şartlarda 19 Mart'taki İmamoğlu'na yapılan operasyon olmasaydı eğer %2,5, yani 350 baz puanlık bir indirim bekliyorduk. Onun yerine muhtemel bekliyorduk.
Yani muhtemel.
350 baz puan bir artış oldu. Yani vatandaşın %6'lık bir kaybı oldu kafadan. Hani bu sadece 350 puanlık artış değildir. Cebine 2,5 puan girecekken 3,5 puan çıktı. O 6 puanlık bir fark demektir.
Bak burada Onur haberi de var hemen sana şey olması için. 19 Mart operasyonundan sonra bu sarsıntı faiz oranlarını sert yükseltti. Politika faizini 3,5 puan arttırsa da aynı dönemde ağırlıklı fonlama maliyeti 5,5 puan, TL referans 7 puan, TL ticari kredi faizleri neredeyse 10 puan arttı diye böyle de göstermişler.
Ya. Şimdi onu söylüyorum işte. 19 Mart'tan sonra gecelik fonlanma faizi 44'ten 46'ya çıktı zaten. Gecelik fon faizi. Tahvil faizimiz 39'dan %50'ye çıktı. Biz zaten bugün aslında faizi gösterge faizinin üstünde yaşıyorduk. Sadece gösterge faizi olması gereken yere geldi. Bu kadar basit. Şimdi bu neyi getirecek beraberinde? Bir, tüketim şey gelecek bir kere, sınırlaması gelecek. Bir, otomotiv, konut ve tekstil piyasalarına bir şekilde gene kriz kapısına geldi, dayandı. Neden? Çünkü insanlar bu vadelerle, bu faizlerle şey almak istemezler. Kredi almak istemezler. Artı bankalarda hem enflasyon muhasebesini yapmayıp hem de bu kadar belirsiz bir faiz ortamında kalkıp da insanlara çok böyle canhıraş bir şekilde, iştahlı bir şekilde bir kredi vermeyecektir. Onu da söyleyeyim. Hani verse bile ödeme gücü kaç kişinin bu yüksek rakamları olabilir? Onu da tartışmak lazım. Ez cümle şöyle bir şey var. İnsanların bugün erişmek için, bak ticareti öyle bir durdurdu ki aslında bu. Adamın bir benzin istasyonu var. Tamam mı? Adam diyor ki ya arkadaş ben buraya diyor 10 milyon lira diyor yakıt koysam diyor bundan örnek veriyorum %1 kazanacağım diyor. Ama gidiyor bankaya faize koyuyor Bahar, %5 kazanıyor. Adam diyor ben diyor niye yapayım ki böyle bir şey, riske gireyim diyor.
<clears throat>
Mal satılır mı satılmaz mı belli değil diyor. Ama gidiyor faize koyduğu zaman %100 parasını alıyor. Şimdi bu faiz artışı ne oldu biliyor musun? 2 seneden beri, hatta 1,5 sene diyeyim tam olarak, bu acı reçete vardı ya Mehmet Şimşek'in kendi kendine yazdığı. Yani mesela örnek veriyorum Kemal Derviş gelmişti. Kemal Derviş acı reçeteyi yazdı. Ama Mehmet
Ama karşılıklı yapmıştı. Kurumlar da küçülmüştü.
tamam işte yani o zaman işte o yapısal reformlar da içindeydi.
Aynen.
Burada hiçbir şey olmadan örtülü bir IMF politikası uygulandı. Reçeteyi de eczacı olmadığı halde Mehmet Şimşek yazdı. Şimdi bunun karşılığında biz ne yaptık Bahar? 4 tane ÖTV ödedik. Vergilerimizi ödedik. Trafik cezaları, noter masrafları, o bu hepsi arttı. Ve biz 1,5 seneden beri ne topluyoruz biliyor musun? Rezerv topluyoruz. Nasıl topluyoruz rezervi? 6'dan 7'den sattığımız rezervi 31'den 32'den yerine koyduk. Bak 6'dan 7'den sattığımız rezervleri 31-32'den yerine koyduk ve buna başarı dediler. Biz de sustuk. Tamam başarı dedik. Hadi başarı. Şimdi kardeşim sen o rezervleri 41'den sattın. Şimdi kaçtan yerine koyacaksın? Şimdi insanlar diyorlar ki ya rezervler dolar artar mı artmaz mı? Şimdi ben size bir soru sorayım. Ben sorayım. Herkes de kendi içinden cevaplasın. Türkiye'nin şu anda dış borcu 535 milyar dolar kardeşim. Tamam mı? 535 milyar dolar dış borcumuz var. Bugün dolar 1 lira arttığı zaman, tek 1 TL arttığı zaman bir anda bizim bütçemize dış borcumuza 535 milyarlık yük biniyor. Bak 1 lira arttığında ve biz bunu 535 milyar doları Türk lirasına çevirdiğin zaman Bahar, milli gelirin %50'si kardeşim. Tamam mı? %50'si. Eğer bugün döviz, eğer bugün dolar adil değerine giderse bugün neredeyse milli gelirin tamamı dış borcuna gidiyor senin. Tamam mı?
Biz en sonunda dolar basacağız herhalde.
Bu kadar. Yani tamam benim için sorun yok. Hayırlı uğurlu olsun yani. Direkt basalım. İşte Mahsun Karaca'yı da getirmişler diyor ya. Diyor ki benim diyor dolarımı bakınca içinde Atatürk görüyor diyor. Kaç mısın dolar? Şimdi
Oraya doğru gidiyoruz yani.
şimdi bak halimiz ahvalimiz bu. Hani insanlar diyorlar ya döviz dolar niye çıkmıyor? Ya döviz dolar çıkarsa senin milli gelirin neredeyse tamamı dış borcuna gider kardeşim. Tamam mı? Bu kadar sıkışık bir dönemde sen kalkıp da hala yok işte Mehmet Şimşek bir laf söyledi. O benim çok canımı sıktı mesela. Kötü günler için rezerv biriktirdik.
Ne?
Kardeşim kötü gün işte kötü günler için.
Bugünler için dedi.
Onlara göre kötü günler için. Ben şimdi diyorum ki kötü gün dediğin şey insanların kötü gün olarak adlettiği şey kontrol edilemeyen şeydir. Yani Covid gibi dünyayı saran, herkesin vatandaşına, yurttaşına yardım ettiği bir dönemde sizler IBAN verdiniz. O bizim kötü günümüz değil miydi? O bizim akçemiz değil miydi? Bizim akçemizdi ama yoktu para, yapamadın, niye yapamadın? Onu da sen harcadın. Onu da sen harcadın. Onun için yapamadık. Şimdi bugün kalkıyorsun, senin bir siyasi parti olarak rakibini ekarte etmek için böyle bir rezervi kullanman benim sorunum değil kardeşim. Benim sorunum değil. Yani 50 milyar dolar neredeyse müdahale edilen ve yakılan para var. İşte 10 milyar dolar civarında bir net rezervimiz kalmış olması lazım. Günlük 2-3 milyar dolar müdahale eden hesap et, 2-3 günlük bir rezervimiz kalıyor. Ondan sonra ne yapacaksın? Swaplara dayanacaksın.
Demek ki ama beklemiyorlarmış böyle bir tepkiyi anladığım kadarıyla. Hani nasıl olsa her şeyi yaparuk.
Yaparsın da işte sonuçlarına da katlanırsın.
İşte beklemiyorsan.
Daha doğrusu sen katlanmazsın. İşte yurttaş katlanıyor şimdi sonuçlarına.